<clears throat> Arkadaşlar merhaba. Peyzaj uygulamaları dersiyle beraberiz. Şimdi peyzaj uygulamaları 2 dersinde öncelikli olarak teorikte bazı şeyler göreceğiz. Daha sonra bilgisayar uygulamalarından bahsedeceğiz. Çizimlerden bahsedeceğiz. Temellerinden bahsedeceğiz. Bu hafta bir giriş yapmış olacağız peyzaj uygulamaları 2 dersine. Önce peyzaj tasarımından bahsedelim. Peyzaj deyimi Alexander von Humboldt tarafından 19. yüzyılın başlarında bir coğrafi terim olarak literatüre sokulmuş ve peyzajı bir yeryüzü parçasının total karakteri diye tanımlamış. Aslında doğallık, tabiatla iç içe bir parça olarak peyzaj tanımlanmış. Rus coğrafyacıları da peyzaj kavramına inorganik, organik, inorganik, organik öğeleri de sokarak bunların tümünün peyzaj coğrafyası olarak incelenmesi fikrini ortaya atmışlardır. Yani sadece peyzaj bir bitkisel bitkilerin oluşturduğu, bitkisel örtünün oluşturduğu bir doğa parçası değil, aynı zamanda organik öğelerle beraber, bunlarla beraber aynı zamanda inorganik öğeleri de sokmuşlar. Bütün bu kavramsal gelişmeler ayrıntılı olarak Troll 1971'de açıklanmıştır. Alman biyocoğrafyacıların öncülerinden olan Troll şu şekilde peyzajı tanımlamış. Bir mekanın tamamı ve görülebilen bütünlük olarak peyzaj tanımlanmış Troll tarafından. Bu düşünceler peyzajı ekolojik ilkelere dayalı doğayı koruma ve rekreasyon ile ilgili bir anahtar deyim haline getirmiş. Avrupa Peyzaj Sözleşmesi peyzaj kavramına yönelik sosyal, ekonomik, siyasal ve hukuksal yeni anlayışlar getirmekte ve sonuçta iki önemli konu ön plana çıkmaktadır. Sözleşmede peyzaj iki türlü tarif edilmektedir. İlk olarak peyzaj nesnel, yani objektif bir ifadeyle yeryüzü parçası olarak tanımlanmakta. Daha sonra öznel, yani subjektif bir ifadeyle bu yeryüzü parçasının bütün bir bireylerce kavranış biçimi olarak belirtilmektedir. Peyzaj tasarım öğelerine gelecek olursak, bunları tanıyalım ki diğer zamanlarda bizim işimize yarayacak temelleri bunlar. Peyzaj deyince bir çizgi form aklımıza gelecek. Şekil form yine akla gelecek. Ölçü, aralık, doku, renk, ışık, gölge, vurgu, dizi, hareket bizim temel kavramlarımız arasında peyzaj tasarımında. Bu kavramları tam olarak anlayabilirsek peyzajı bir bütün halinde az önceki tanımlamalarla beraber Birey küçük parçalar değil, büyük parçayı görerek işimizi yapmış olacağız. Ve o görme asıl mimarinin gerek normal mimaride, gerek iç mimaride, gerek peyzaj mimarisinde asıl temel bunlardan oluşuyor. Çizgi kavramını açıklayacak olursak, şimdi tüm tasarım oluşumlarının temeli çizgiden oluşuyor. Peyzaj tasarımında bütün fikirler bir proje düzeni içerisinde çizgilerle ifade edilmektedir. Peyzaj düzenlenmesi yapılırken oluşturulacak her bir unsur proje içerisinde çizgilerin şekilleriyle belirtilmekte. Bundan dolayı peyzaj denince, yani mimari denince yine akla çizgi gelecektir. Bu çizgilerin de türü ve kalınlığı projedeki unsurun algılanmasında değişiklik gösterebiliyor. Ona göre nasıl algılanacağını çizginin kalınlığı belirliyor. Şekil forma gelince projedeki her bir unsurun kendi içinde oluşturduğu ve peyzaj içerisinde kendini ifade ettiği biçim diyebiliriz şekil forma. Bu biçim bir mekan, ağaç olabilir, yol hattı, donatılar gibi öğelerin her biri veya hepsi olabilir. Burada önemli olan formların insanlar üzerinde uyandırdığı etkidir. Her form ayrı bir ifade gücüne sahiptir. Daireler, oval şekiller bir bütünlük hissi uyandırabilir. Kareler, dikdörtgenler matematiksel kesinlik hissi verirler. Bunların her biri kullanılacağı amaca göre yorumlanabilir peyzaj mimarisi içerisinde. Ölçü tabii ki önemli bir kavram. Ölçü algılanması mekanlar arası karşılaştırmaya bağlı olarak yapılabilir. Bu ölçüleme bu açıdan çok önemli. Mekanda ölçü birimi insandır. Bir insan ortalama boyuna göre, insana göre diğer ölçüler, mekansal kavramlar, diğer şekiller, bitki veya inorganik objeler, bunlar insan boyutuna, ölçüsüne göre şekillenir. Ölçü tasarımda fonksiyonel kullanım açısından denge elemanı olarak ele alınır. Aralık dediğimiz kavram ise peyzaj çalışmalarındaki mekanların ya da mekansal elemanların birbiriyle olan ilişkilerini ortaya koyar. Burada mesafe ön plandadır. Birbirlerine yakın olan unsurlar birbirleri daha çok ilişkilendirilirler. Mesafe arttıkça ilişki de azalır. Doku kavramında objelerin görülebilen veya dokunulabilen yüzey ortamı dokuyu oluşturuyor. Sık dokulu, seyrek dokulu, geçirgen dokulu veya yumuşak dokulu gibi kavramlar yine kullanabiliyoruz. Bunlar da farklı farklı peyzajın ya o mimarinin çeşidine göre değişkenlik gösterebiliyor. Doku, cansız materyal gibi canlı materyalde de önemli bir tasarım öğesidir. Dokularda sıklık ve yoğunluk objelerin algılanışına doğrudan etkili bir unsurdur.
Renk kavramına gelecek olursak peyzaj uygulamasında mekansal algıyı etkileyen şeylerden bir tanesi başlıca renk. Kullanılan öğelerin yakın veya uzak olması ya da dikkat çekici olması durumunda ortaya çıkarıyor. Aynı zamanda kavramların, objelerin daha doğrusu kendi orijinalliğini de göstermesi açısından bir bütünlük oluşturması, uyum içerisinde olması açısından da renk kavramı karşımıza çıkıyor. Renk kavramına göre genel görsel bütünlük sağlanmış oluyor tabii diğerleriyle beraber, aralıkla, ölçüyle beraber. Işık gölge kavramına gelecek olursak, mekan ışıklı ya da ışıksız oluşuna göre objeler farklı etkilere sahiptir. Buna göre ışıklı veya ışıksız olma durumuna göre gölge de devreye girecektir. Işık ve gölge ilgiyi arttırıyor daha fazla, derinlik kazandırıyor. Tasarıma rahatlık ve sükunet sağlıyor aynı zamanda. Bu da bizim ışık ve gölgede özellikle kullanacağımız inceliklerden bir tanesi. Bu açık alanda işte gündüz farklı bir şekilde güneşte devreye koyarak bu ışık gölge kavramını değerlendireceğiz. Aynı zamanda karanlık ortamda, daha doğrusu gece olunca ışıklandırmayı nasıl sağlayacağımızı, nasıl olacağını yine tasarlayacağımız mimariye göre değiştirebileceğiz. Vurgu kavramına gelecek olursak, mekan içerisinde dikkatleri bir alanda ya da bir objede yoğunlaştırmak için kullandığımız bir tasarım öğesi vurgu. Zıt renklerin kullanılması vurguyu artırıyor. Çizginin yönleri yine aynı şekilde vurguyu artırıyor. Işık değişimi, mekan ilişkileri veya materyal değişimleri ve doku özellikleriyle tasarımda vurgu ortaya konabiliyor. Bunları da farklı farklı uygulamaları yine var. İlerleyen derslerde görebileceğiz bunları da. Diziye gelince tasarımın içinde bir noktadan başlayan hareket ve onun çevresindeki objeler bir mantık zinciri üzerinde akış göstermeli ve bir sonuca ulaşmalıdır. Hareket kavramında peyzaj tasarımında her aktivite başlangıcı ve sonu olan hareketi ifade ediyor. Bu bir mekan oluşumunu veya alanlara ulaşımının ifadesi olabiliyor. Hareket. Tasarım ilkelerine gelecek olursak, Tekrar ritim, aralıklı tekrar, denge, zıtlık, uygunlaştırma, egemenlik, birlik, uygunluk, hiyerarşi, tamamlık. Bunlar da yine bizim tasarım ilkelerinden ve bunları tek tek görelim. Tekrar ritim bir mekan içindeki biçimsel benzer öğelerin veya öğe gruplarının birbirini izlemesi ritim tekrar olarak tarif ediliyor. Peyzaj planlamalarında çizgilerle desen verilmiş yüzey kaplamaları düzenli bir aralıkla tekrarlanırsa ritim yakalanmış olur. Aynı zamanda ağaç, bank gibi öğelerin belli bir sırada ve sıklıkla dizilmesine ritim etkisini canlandırır. <clears throat> Aralıklı tekrarda ritimle aynı özellikte. Ancak farklılıkları var. Bu da tasarım ilkesinde objeler birbirlerini aynı mesafelerde değil, fakat biraz daha farklı aralıklarla ve farklı düzenlerle tekrar edebiliyorlar. Belli bir ritimde değil, bazı aralıklarla yine bu öğeler, objeler birbirlerini tekrar edebiliyorlar. Denge, sağlamlık, emniyet ve sükunet hissinin ifadesi denge. Yani buna informal ve formal denge olmak üzere dengeyi iki kısımda inceleyebiliyoruz. Formal denge aynı zamanda simetrik denge de deniliyor. Benzer yapı elemanlarının bir eksenin iki tarafına eşit uzaklıkta dizilmelerinden ortaya çıkan bir plan kalıbı. Bu yapı elemanlarının bir eksenin iki tarafında eşit uzaklıkta dizilmesi, simetri, bunu farklı açılarla çoğaltabiliriz. Yani doğu, batı, kuzey, güney gibi dört farklı eksenin tam ortasından da bir köşegen olarak da alabiliriz. Bir yuvarlak, dairesel bir planın tam ortasında yer alan simetriyi de tam dairesel yapıyı da buna katabiliriz. İnformal yani asimetrik dengede ise eksenin her iki tarafında aynı büyüklük ve şekli sahip olmayan fakat eşit dikkat çeken objelerin dizilişleriyle asimetrik denge ya da informal denge elde edilebiliyor. Burada bir aynı büyüklük ve şekle sahip olmama ama eşit dikkat çekme özelliği var. Bunu unutmayalım. Yani biri şeyde kalacak arka planda, diğeri çok göze çarpacak gibi bir şey değil. İki farklı farklı işte renk gibi, doku gibi farklı özelliklerle birbirlerini pekiştirecek, dengeyi sağlayabilecek bir yapı oluyor asimetrikte. Zıtlık karakterine gelince uyum sağlanması istenmediğinde oluşan bir yapı, kavram bu. Buradaki uyumsuzluk tasarımın gereği sonucu oluşur. Tasarımda vurgu artırmak için de zıtlık kullanılabiliyor. Yani bir renk olarak da, şekil olarak da bu zıtlık kullanılabiliyor. Uygunlaştırmaya gelecek olursak tasarımda birbirine zıt iki ucun bağlanması, birleştirilmesi ya da bunlar arasında köprü kurulmasına uygunlaştırma deniliyor. Renkle bunu sağlamak istiyorsak uygunlaştırmayı, renk tonları belli kademelerle değişime uğrayabilir. Yani keskin hatlarla değil, yumuşak geçişlerle, belli kademelerle değişime uğrayarak bunu uygunlaştırabiliyoruz renklerle bunu sağlıyorsak. Yine çizgilerle, farklı şekillerle bunu sağlıyorsak yine keskin değil, uygun formlarla yine bu uygunlaştırmayı sağlayabiliyoruz. Egemenlik kavramında tasarımda yer alan obje ya da formların bir başka obje ya da forma karşı görsel anlamda üstünlük görmesine egemenlik deniliyor. Ölçü, doku ya da renk olarak kendini gösterebiliyor egemenlik. Birlik kavramı tasarımda yer alan obje ya da formların diğer obje ya da formlarla bir bütünün parçası niteliğiyle bir arada olması birlik. Tasarımda kullanılan her şey birbirinin bir parçası gibi olmalıdır. Yani kullandığınız küçücük bir ağaç formu, işte kullandığınız yine inorganik objeler, taşlar gibi veya su parçası düşünüyorsunuz, suyla alakalı bir şey düşünüyorsunuz, fıskiye, havuz, benzeri şey. Bunların her biri birbirinin sanki bir doğal parçasıymış gibi görünmeli, birbirine uyum sağlamalı. Bu açıdan birlik önemli. Uygunluk, tasarımın her mekansal amaçlara göre uygun bir biçimde oluşturulması. Her tasarım yapıldığı alana uygun bir çözüm getirmeli. Bu önemli. Yapıldığı alana uygun değilse, istenilen uygunlukta değilse bu bizim için bir çok farklı da olsa, çok özgün de olsa ya da klasik her yerde kullanılan zaten bunu kullanalım deseniz de o istenilen mekana uygun olmadığından dolayı bu size bir getiri değil, boşu boşuna bir külfet olacaktır. Burada gereksinimler ile bu gereksinimlere getirilen çözümler düşünmelidir. Bizim neye ihtiyacımız var ve nasıl bir tasarım yapmamız gerekiyor? Buraya özgü bir şey yapmamız gerekiyor. Tamamen kullandığınız alanın bitki örtüsü, iklimi, hava şartları da düşünülerek doğal işte habitatı, taşları düşünülerek bunların hepsi bir uygunluğun içerisinde düşünülebilir. Buna göre hareket etmemiz gerekiyor tasarım yaparken. Alana aykırı bir tasarım anlayışı haliyle alanın kullanımını büyük bir oranda etkiliyor ve olumsuz sonuçlara da yol açabiliyor. Uygunluk bu açıdan önemli diyoruz. Hiyerarşiye geçince şimdi tasarımın görsel ifadelerinde öncelikler belirleniyor.
Önce büyük taşlar, sonra küçük taşlar, sonra daha küçük taşlar, sonra kumlar gibi. Önce suyu koyup bir kap içerisinde, sonra küçük kumları, sonra büyük küçük taşları, sonra büyük taşları, sonra gibi olursa bu defa suda o kaptan taşacak, taşlar da kumlar da sığmayacak. Yani her şeyin bir önceliği var. Bu amaçla tasarımcı görsel algılamadaki öncelikleri ortaya koyar ve onları önem derecelerine göre düzer ve önem dereceleri yüksek olan daha ön planda olacaktır haliyle. Önem sırasına göre diğerleri de bir denge ve uygunluk içerisinde kendi yerlerini alacaklardır. Tamamlık kavramı tasarımın uygulanacağı çevreyle bütünleştirici özellikte olmalıdır. Alanın coğrafik özellikleri, ulaşımı, kullanım yoğunluğu gibi çevresel faktörler burada önem kazanıyor, önem arz ediyor. Buna uygun olarak uygun ve uygulanacağı çevreye özgü bir yaklaşım içermeli yaptığımız çalışma. Dolayısıyla bu faktörler, bu şeyler dikkate alınacaktır. Peyzaj tasarım sürecine gelecek olursak, peyzaj tasarım sürecinde konunun ve amacın belirlenmesi önemli. Mevcut durumu belirlemeye yönelik veri toplama, arazi etüdü, survey ve çevre analizi gibi faktörler önemli. Burada bir ara vermek istiyorum. Bir saniye. Buraya kadar bir toparlayalım. Bundan sonrakini de diğer derste beraber inceleyelim arkadaşlar. Ben buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer derste görüşmek üzere.